Ben Tunceli'de doğmuşum. 65 yaşındayım. 7 çocuk annesiyim. 7 tane de torunum var. Köyümüz ormanlıktı. Hep meşe yani çam ağacı değil. Arazimiz çoktu. Bu askeriyenin dağı gibi ormanımız vardı. Ahırlarda gider siler süpürürdüm. Ekmek pişirirdim. Daha küçüktüm, ekmek yapıyordum ya. Elim saca kavuşmuyordu. Kalkıp oturuyordum, ekmek değiştiriyordum. Okula gitmedim. Köyümüzde okul yoktu. Başa köydeydi. Onlar gitti. Bir gitmeyen ben oldum. Benim adam çıktı buraya gelince mecbur biz de peşinde geldik. 75'te bu Gültepe'ye geldik. 85'te de buraya geldik. Hep ağlıyordum. Kimsem de olmadığı için. Küçük oğlan da sonra 4 sene mevsim gittim.
Hı hı.
Her seferde tütünde bir ay. Yani doğru dürüst sigorta bile görünmüyor.
Aha.
Bir 100-130 günüm sigortada.
Evet.
Yemişe gittim. Bahçede gitmedim. Bir daha da çocuklar da bırakmadı zaten. Yani çocuklarıma kimse bakamazdı ben. İnsan çalışsa hem sigortan olurdu hem... Tabii insan düşünceleri değişik ama olmadı. Ve her şeyi de seviyorum. Mahallemiz yani öyle bir kötü şey yok. Buranın manzarasını, şeyini seviyorum yani. Alıştık artık. Kapı komşularla avdır o kadar çocuk büyüttük. Kimseye kötü olmadı. Kimse ne onlar ne biz. İlk gelen tabii mühiti sevmez.
Hımm.
Olur. Bilmiyorum. Biz seviyoruz. Vallahi ben hiç kendimi köy gibi yerde bilirim. Hiç kendimi öyle bir şeyim yok sorunum yani. Gençliğimde de öyleydim. Bilmiyorum öyle hiç kafama hiçbir sorunlar takmadım. Yeter ki çocuklarım geçinsin, doysun, gelsin oydu yani.
Evet.
Konağa gitmişim.
Hı hı.
Altındağ, hani kendi kaynlarım olduğu için Buca'ya da gitmişim, Altındağ'a da gitmişim, Gültepe'ye de gitmişim, Ali Ağa'ya gitmişim.
Hı hı. Anladım.
Düğün müğün olduysa ayrı yani. Akrabalara gidiyorum. Dolmuş kullanıyorum. Metro ile de gidiyorum. Tek başıma çok gidiyorum. Çocuklar bazen hiç bırakmıyor yani.
Güzel.
Gitsem arabayla götürüyorum.
Gittik mesela kimi havlu yaptı, kimi yazma tarafını yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Pikolar yapanlar vardı, öyle güzel şeyler yapan vardı ki.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir havlu yaptım, o da yani de <laughs> pes ettim. İnsan ne yapsa güzel bir şey yani. Kafan hem dağılır, hem toplum arkadaşlar bir araya toplanıyor.
Evet.
Genç de olsa, yaşlı da olsa hepsi bir araya geliyor. Gittik, gezdik, yedik, içtik.
Nereye?
Karşıyaka'ya gittik.
Hı hı.
O Cumhuriyet Meydanı'na gittik.
Hı hı.
Alsancak'a gittik. Deniz kenarında gezdik artık. Her türlü şeyi değiştir. Yani kendi özgürlüğünü, kendi şeyini ifade eder. Daha yani bir kendine güven, özgüven geliyor.
Hı hı.